Arkadaşlar selam. Aylar önce duyduğum ve konseptine bayıldığım Soulslike oyun Game Pass'e gelmiş vaziyette. İlgini çeken şey neydi Berat? Arkadaşlar yengeçiz ve çok tatlı bir yengeçiz. Ortam da keyifli duruyor. Korkunçlaşabilir tabi, bilemiyorum yani. Daha fazla lafı uzatmadan merakla oyuna hemen giriş yapıyorum. İyi seyirler. Grafiklere bak. iki bin sekiz. Bu ne böyle? Ding dong.
No way! No one's home!
Sir, please open up.
<laughs>
Oh, uh, you're not a bird.
Sir, are you the owner of this residence?
You mean my shell? Uh, yeah, it's mine.
You gotta pay up right now or I'm gonna have to repo your property. Got it?
Okay, okay, I think I've got a heart kelp or two around here somewhere.
Abi yani <laughs> bu nasıl bir intro ya? Fake bir köpek balığı vergilerimi ödemezsem kabuğumu alıyor. Müthiş bir intro. Bir Souls-like'dan max bu beklenir. Fazla tatlıyız. Hayda. Hemen bir boss fight'a girelim ya. Allah. No. Çıplak kaldık arkadaşlar. Gel lan buraya. Gördüğünüz üzere çok sinirli birisiyim. Bunu bana yapamazsın dostum. Buradaki kuşlardan ve etraftaki diğer şeylerden nasıl korunacağım ben? Benim sorunum değil. Evet. Zelda stamina barı çalınmış hemen. Afiyet olsun. Lan ne oluyor? Sinematik. Ya ne yapacağım ne yapacağım? Dövüyor bunlar beni. Gidiyorum ben ya. Bir şey yapabilecekmişim gibi sinematik şeye geçti amına koyayım. Kendim çıktım sinematikten. Böyle saçmalık mı olur? Aha. Kılıç mı yoksa? Let's go. <laughs> Nasıl korunuyor? <laughs> Abi vurmayın abi. Abi vurmayın abi. Durashell. <laughs> Hay ananızı sikeyim ya. Aa! O ne? Merhaba. Eli taraklı beyefendi. Aa! Aa! Vurduğu hasara bak. Soğulumu almadan ben niye böyle bir şey yapıyorum? Beyefendi görüşürüz. Geleceğim tekrar. Oğlum bu oyundaki rakipler var ya. Sıkıntılı he. Bu oyunda vitality vermek şart. Böyle bir hasar yok. Merhaba beyefendi. Sizi kesebilir miyim? Vay. Onunu sikeyim, verdiği hasara bak. Ya bu okey mi? Ay ananı. Baban kemiği artık. Ee, git kutladık hemen. Oh. One more. Tak. Oy, artı sekiz yüz mü? Ho ho. Rich boy. Ketçap bayrağı mı? Evet. O ne lan?
Hayda. Kirlettik abi. Aa, what the fuck? Müthiş. Bu daha güzel.
Laws off, lawbreaker!
Çok fena bağırdı.
Oh, crab. I'm sorry. Was I supposed to grab a ticket?
You think yourself above the law?
I'm really sorry. I'll go to the back of the line, okay?
You should be so lucky. I'll have your head like I have these other worthless lawbreakers.
Çok masumuz ya. Abi birazcık sakin mi olsam? Geliyor arkadaşlar. Onunu sikeyim. Oha!
You're fish food!
<laughs> Değiştir abi kabuğu. Aynen öyle. Nice mekanik. Woohoo! Poise'u kırılacak lan bunun. Abicim tüh. Ya iki charge atak yapalım dedik be kardeşim. Ananı sikeyim. Kabuğu değiştirmemiz lazım. Gelme. Hayda. Ayıp oluyor. Tak. Uhu. Tak. Uhu. Oh. No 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 no. Abi sattık. One H P. Orospu çocuğu ya. Aa okey. Direkt boss'un orada doğuyoruz. Harika. Elden Ring'den dersler alınmış. Bu sefer poison'ı kırmayı deneyeceğim. Tabi kırılıyorsa. O altta dolan şey ne bilmiyoruz.
No, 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 no.
Abicim ya. İlk boss'a göre çok iyi bir boss. Ay sikeceğim şimdi seni. Oğlum. Şu alttaki dolan bar ne abi? Ona olan merakımdan çok agresif oynuyorum. Aa bak doluyor ha. Aa doldu. Hmm. Charge attack yap diyor. Tak. Okey. Lies of P misali. Benimsin bu sefer sürtük. Yapma onu. Tamam tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Yallah köyüne.
You can't outrun the law forever, kid.
Kesinlikle self defense. Ben adama dedim ki abi özür dilerim. Yasalarınız neyse ona göre hareket edeyim. Adam dedi ki yok, illa ben sana saldıracağım. Sinirli birisi. Aşırı keyifliydi ya. Geçen sefer çıplağız diye bizi kaleye almamışlardı. Şimdi hemen kaleye gidelim abi. Merhaba abiler. Bakın tenekem var artık. Görüşürüz abiler. Kolay gelsin. Vallahi hocam ben sıra mıra beklemem. Gidiyorum ben. Hey, nereye gidiyorsun lan? Duchess Lady'yi göreceğim. Ha öyle mi? Öylece yürüyeceksin ve Duchess'ı göreceksin he? La biz niçin bekliyoruz burada gerizekalı? Tura mı çıkıyoruz zannediyorsun? Bize izin verildi.
<laughs> Şu oltalar ne boka yarıyor ya. Metroidvania yanı da var demek ki. Vergilerimi ödeyeceğim, vergilerimi ödeyeceğim, vergilerimi ödeyeceğim, vergilerimi ödeyeceğim, vergilerimi ödeyeceğim. Merhaba kraliçem. Vergilerimi ödemeye geldim.
I, uh, recently had my shell taken away. I can find another way to pay my taxes.
Perhaps we can work out a deal, little hermit.
Yaşasın.
But first I'll need something from you.
Ne istiyorsun be?
Climb the Western Tower to begin your journey to the cave.
Okay, thank you. I won't let you down.
Ben küçük yengeç. Ve bu görev için hazırım. Aha, oltaya takılabilirim istersem. Ama şurada item var. Hangisini yapsam? Ya bu kancaya kesin ileride tutunacağız ya. Ben iteme gidiyorum abi. Sikerler. Aa, yıkıldı. Aa, harbiden de bulduk abi itemi. İşte bu. Oo, her yere tutunabiliyor. Çok güzel. Sea Star. Artı üç vitality mi? Hey, abartılı buldum. Uuu. Hocam çok iyi. Etrafa bakınmak ödüllendirici. Hoşuma gider. Hala sırada mısınız lan? He? He? Ezikler. <laughs> Hayt. Ananı sikeyim. Au. Hey. Aa, şu yukarıda bir şey var lan. Nasıl gideriz oraya? Hadi bakalım. Yapıyoruz bu sporu. Artı dört damage, eksi üç M S G. Aha, kapak. Ne kadar iyi? yirmiye düşüyor ama weight'imiz light oluyor. Bunun rolü çok iyi abi. Bundan devam edelim. Eskiden dandik dandik Sünger Bob parkur oyunları oynardım. Tam o vibe'dayım şu an ya. Oh, ananın ama birazcık daha kassaydın kardeş. Merhaba, benim adım Kiril. Bu mağaranın içinde parıltılı bir şey biliyor musunuz acaba? Kabuk büyüsü diye bir şey açıldı. X'e basarak artık hangi kabuğa sahipsek ona göre bir gücümüz olacak. Oy. Mesela bunun nasıl bir özelliği var? Oğlum çok keyifli lan bu. Sevdim ha. <laughs> Niye böyle bir şey koydunuz ki oyuna? Shortcut'ım söndü. Vurdular beni. Woohoo! Shitse. Yat oğlum aşağı. Ah. Ah. Yatacak birisi varsa o da benim amına koyayım. Kabuğumu daha çok kullanmam lazım ya. Hatalı oynuyorum abi. Ana! Bu ne kız? Defansı yetmiş. Bir de light. Oha. Onunu sikeyim. Woo, çok iyi. Ananın amı. O nasıl? Birincisi o nasıl bir range? İkincisi sakin ol. Nedir bu iki? Lan ananı sikeyim. Hayır. Tamam, ölmedim. Bu cam bardak güzelmiş abi. Özel gücü çok güzel.
Ay ananız. Get shit on. Şu yukarı çıkıyor, onu merak ettim. Nereye gidiyor bu? Oo, sarı item. Çıkar beni göklere, çıkar beni göklere. Let's go. Uuu, cam potu sayımız arttı. Harika. Kafasında muz var. Hey. Oğlum intihar etmeyin artık. Hayır muz. Muz gitti. Abi takabiliyorduk ya onu. Keyfim çok kaçık. Oh. Tamam. Muzu unuttum bile. Bu şapkanın özelliği ne acaba? Aşağıda yine tehlikeli birisi var arkadaşlar. Selamünaleyküm. Boss musunuz? Onunu sikeyim. Özelliğim ne lan öyle? Ay! Oho! Abi pardon abi. Özel gücümü anlamadım. Oha! Pompalı tüfek lan bildiğin. Bum. Bum. <laughs> Boss'un soundtrack'i çok komik amına koyayım. Oh! Şunu attı biz. Puf! Abicim tutorial'ınızı bilmiyorum ha. Dojlanamayan vuruştur herhalde bu. Tahminim o yönde. Onunu sikeyim. <laughs> Oho. Parti şapkam. Neredesin? Hayır. Neyse abi bu da iyidir yani. Range attack only. Oh. Ananı sikeyim. Tamam poison'ı kıracağız birazdan. Sıkıntı yok. Ananı sikeyim, öldük öldük öldük. Oh tamam. Kabuk korudu bizi abi. Gelme. İyiyiz. Oh oh oh. Lan şerefsiz dur artık. Tak. Harika. Ebe ebe. Tamam şimdi range attack abi. Gel buraya gel. <laughs> Öldü. Oğlum bosslar çok basit ve çok eğlenceli. Şu kabuk yetenekleri de aşırı eğlenceli olmuş ya. Bayıldım oğlum ben bu oyuna. Siz de keyif alırsanız ben bunun serisini yaparım ha. Merhaba. Beni buraya yönlendirdiğin için çok teşekkür ederim. Duchess bu inciyi gerçekten çok sevecektir. Ama bu mağaradan çıkmam için bana bir yol lazım. Aa, Homeward. Açıl abi. Hmm, skillimizi burada yükseltiyoruz. Güzel. Uuu peri. Abi yani. Açacağız tabii ki. Ya beş olanları açalım ya. Paramız var nasıl olsa. Keşke skill kısmına video koysalarmış. Çünkü yazılarda hiçbir şey yazmıyor. Güncelleme gelmesi lazım. Fishing mi? Lan açtım yanlışlıkla. Neyse abi fishing severiz. Aa, okey. Skill'leri direkt resetleyebiliyoruz. Harika olmuş. Aa tamam, video koymuşlar. Teşekkürler. Oy, çekiyoruz ha direkt. Fena. Koşarken öne atılmalı vuruş yapıyoruz. Çok güzel.
Air Dodge. Müthiş. Parry zaten. Okey, harika ya bu oyun. Sekiro Mekiro hikaye abi. Biz bu oyundan devam. Oo, eli taraklı abim ne yapıyorsun ya? Onu. Abi sağ ol. Lan hayır ya. Bu abimize parry denenir. Ne diyorsunuz o işe? Fena. Uuu. Oh. Ya abi uğraştırıyorsun. Seni döverim ha. Aha. Dur bakayım. Gel bakayım. Aa. E nasıl yapacağım? Nasıl çekecektim? Genel olarak gücüm mü yetmedi? Yani statsal olarak mı çekemedim yoksa bir şey yapmam gerekiyordu da yapmadım mı? Bunu merak ediyorum. Lan! Pufferfish! Pufferfish yapma! Hocam saçmalık. yüzde yüz periydi o. Çıplak kaldım. Yardım edin. Öleceğim. Sünger. on sekiz M S G required. Umami regeneration from attacking. Uuu, bayağı iyi. Ya ben bunu kesmek istiyordum da imkanı yok. Kaçıyorum ben. Legendary item'ı kaptık abi. Başka yengeç. Uuu, ölünce tekrar canlanıyoruz lan. Pekala. Gayet iyi itemler buluyoruz. O ne lan öyle? Sen kimsin ya? Merhaba beyefendi. Ya balık senin ben ananı babanı şimdi bir sikeceğim. Oha, boss direkt. Nice. Hoşuma gider. Soundtrack yine aynı. Abi ayıp oluyor. Ananı sikeyim. Galiba öldük. Ananı sikeyim. Kafamızı kopardı. Gel lan buraya. Eşek sıpası. Korkuttu. Oha. Ananı sikeyim. Oğlum korkutma beni. Aa. Charge attack. Come on. Abicim yine poison'ı kırıyoruz da. Okey dur bakalım. Ay sikeceğim şimdi seni. Hah. Okey. Abi periliyorum ya. Hı. Bak ya. Tam poison'ı kırmışken korkutuyor orospu çocuğu. Vururum. Yes.
Harika. Yine gayet basit bir boss. Ama yine çok eğlenceli bir boss. Oo. Muz kardeş, muz kardeş ne yapıyorsun? Ha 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 ha. Muz. Özür dilerim. Kırılacağını nereden bileyim ben? Muzla aramda büyük bağlar var. Kavuşamıyoruz abi. Lan şu ana görev nerede abi ya? Kale nerede amına koyayım? Map'i büyütemiyorum ve hareket de ettiremiyorum. Aşırı salakça. Bırak da ona göre nereye gideceğimi göreyim ya. Ne kadar berbat yapmışlar. Neyse şu taraftaydı ya. Buluruz elbet. Şu tutma olayı nasıl oluyor? Hiçbir şey yapmıyorum. Ha bak bir şey yapmam gerekiyor. Ne yapmam gerektiğini keşke bana söylesen oyun. Ne abi olayı? Basılı mı tutacağım? Ha, yürüme tuşuyla bir şeyler yapmam gerekiyor. Tamam dur. Bitti ama değil mi? Aynen. Niye bir anda çok korkunç sesler gelmeye başladı? Kesildi. Bir anda beni kocaman bir köpek balığı yemesin. Lütfen. Tamam, kaleyi de bulduk çok şükür. Boss mu oldun sen? Akşam olunca bunlar delirdi herhalde. Hayda. Abi yapmayın böyle ya. Değer mi? Kendine iyi bak. Bu çok O P ya. Kullanmasam mı? Oh. Muz kardeş. Merhaba kardeş. Oğlum her şeye ne oldu amına koyayım? Ya anlık her zamanki özelliğimi yapacağım diye düşündüm abicim. Ay sikeceğim şimdi. Omuzu kafandan çıkar Tarak abi. Hak etmiyorsun. Ananı sikerim. Aa! Tarak abi ağzıma sıçtı. Patla orospu çocuğu, patla. Ee, Muz kardeş hiçbir şey yapmadın. Yakışmadı. O ne lan öyle? Aa, pufferfish gel lan buraya. Şerefsiz. Gel buraya şıllık. Peri. Hoppa peri. Kardeşim oyun değişir. Peri Master Beroli değişmez. Banana. Küstüm sana abi. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sana ne oldu? Oğlum asmışlar lan. Ananı sikeyim. Aşırı dark bir oyun. Hindistan cevizi. İnmem lazım. Acilen. Hindistan cevizini verin bana. Oha defansa bak. Çüş. Ne bu herhalde çok ağır. Aynen. Rol bile atamıyorum. Özel gücü ne? Ne yaptım lan öyle? What the fuck? Çok iyi. Crime. Partying after hours. <laughs> Saçma sapan ya. <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Beni beni takıyor.
Oğlum bu sıra bekleyen adam değil mi? En öndeki. Reis. No. Kraliçem ne oldu?
Hey, I don't know if you noticed, but your guards are going nuts out there.
Our minds are clear as crystal now.
Oh, shuck.
<laughs> Oh şok.
I once thought my worthless life will wash away as easily as any other. Almost as easily as yours, little hermit!
What the fuck? Kraliçem. Size çok güzel inciler getirmiştim oysa ki. Kusma lan ananı.
Your death will be good!
Fuck man. Tak. Lan ölüyorum ananı.
Quit! Can't you see how worthless this all is?
Orospu çocuğuna bak. Bu kokonat benlik değil abi. Rol atılmıyor amına koyayım. <gasps> Fincan. Güzelmiş. Ver. Okey, bu sandık. Kusma lan.
Will be gorgeous! Quit squirming!
Fuck. Woo. Tehlikeli birisi. Oha, fazla vurmuş.
Tear it all down! Return it to the waves!
Tak. Özelliğimle öldürmeyeceğim bu sefer. Yani ne fark eder gerçi. İkinci faz, ikinci faz, ikinci faz.
All of our lives
Yapmayın be.
sand beneath the tide.
Bunun bu kadar kolay olmaması gerekiyor mesela.
One day.
Come on. İlk tutorial bossları daha zordu oğlum. Şuna ikinci faz falan ekleyemediniz mi? Ya da canını daha fazla yapamadınız mı? Aa, köpek balığı geldi. Bayağı basit bir fight'tı. Bütün her şeyi izliyor muydun sen? Ee, yani şu anda Duchess öldüğüne göre hocam yani biliyorsun kabuğumu geri mi versen?
Hmm, bu eski şey mi? Ben de düşünüyordum ki şunu büyük şehirde bir satayım da kendime birazcık mikroplastik edineyim.
Ne? Bunu yapamazsın.
Ben istediğim her şeyi yaparım çocuk. Bana geri istiyorsan New Jersey'de beni görmeye gel kardeş.
Şerefsiz ya. Buluruz buluruz. Sıkıntı yok. Yine bir özelliğimiz açıldı da.
Uuu, ağır saldırı açıldı. Arkadaşlarım ilk ana boss'u kestiğimize göre bu bölüm burada sona ersin. İzlenmelere göre, beğenilere göre, isteğinize göre bu oyun devam eder. Ama çok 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 az izlenirse herhalde devam etmem. Umarım keyif almışsınızdır. Ben aşırı... Aa! Can potuyla oynuyor lan. <laughs> Çok güzel. Neyse umarım keyif almışsınızdır. Aldıysanız beğenin, yorum atın, abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Su içmeyi unutmayın. Sağlıklı olun. Hadi bay bay.